Arkadaşlar ben Kasım Şöyle çocuklar tekrardan karşınızdayım gençler. Görüşmek aynı türlerden yepyeni videocuktan daha tekrardan karşınızdayım gençler.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Gençler vallahi bakın bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Videonun girişini yapayım dedim.
Helal olsun.
Burada Valorant'tayım. Bakın Valorant ekranımız burada. Valorant'a girdim baba. Troll yapmaya çalışacağım.
Sonuç ne?
İnşallah çok güzel bir troll de olur. Göreceğiz, bakacağız.
Aşağı daha büyümüş.
Önce ona bakacağız. Bu kadar. Not hemen açıklama açıklama açıklama. Şok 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 şok. Bundan sonra her çarşamba günü videomuz olacaktır. Her çarşamba günü yani. Biz bunu bir istikrar tutturamadık. Ben de bundan sonra kararımı verdim. Her çarşamba günü saat 10'da, sabah 10'da, 10.00'da video. Şimdi videoya geçiyoruz. Let's go.
Şerif olan var mı?
Hızlı hızlı.
Benim var kardeşim.
Alabilir miyim kardeşim?
Gel al.
Abim, ablam.
Abla mı?
Şeyli olan, kostümlü olan.
Bu bir elbise.
Şeyli olan mı seviyorsun kardeşim sen?
Ne?
Yarrak. Ha ne? Şey ne? Hadi baba hadi hadi. Herkes güzel oynasın bu oyunu.
Dal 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 dal. Allahu Ekber.
Bomba!
Anayın amını gördüm, patlayacak o bomba. Ya beni niye kör ediyorsun dümbük?
Ben bir şey yapmadım abi.
Bilerek yapmadım.
Karşıdaki reis var ya.
Oğlum ben öldüm.
Hay anası.
Solda solda. Solda.
Değdirme.
Aa, kal.
Arka demek ne demek?
Arkanda demek. Aynı götün gibi.
Anladın mı?
Allah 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 Allah. Yırkıl Spike'ı. Spike hangi ibnede?
Müşteride.
Ananı.
Başka?
Akıyor bu akşam.
Nasılmış? Mükemmel mükemmel. Nasılmış? Çık çık.
Sık sık sık. Orada o zaman.
Ya sikeceğim yapacağınız işi abi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hepiniz niye ölüyorsunuz ya? Ben A'ya gideceğim amına koyayım, bana ne ya?
Abi senin bir şey yaparlar var ya.
Ne yaparlar ha? Beni mi sikecekler?
Ha sikeceğim, ne olacak?
Sen biliyor musun oğlum benim yarram kaç santim?
Bakacağım.
Bilmeden konuşmayacaksın kral. Can ver lan, can ver can. He he.
Av başladı.
Helal lan Yusuf.
He he, full olsun. Tamam yeter, kafi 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 kafi. He.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Ultim hazır.
Abiniz halletti bu işi. Abiniz öyle bir kral işte. Oğlum bak Brims gel lan oğlum. Bak herkes karşıma gelsin. Önce herkes bir karşıma gelsin. Gelin karşıma. Brims arkana dön bakayım bir. Götün nerede kardeşim?
Arkamda.
Bana bak kardeşim. Götün nerede kardeşim?
Arkamda.
Ne demekmiş bu kardeşim? Nereye dönersen dön. Götün her zaman arkandadır, tamam mı?
Evet.
Tamam, dikkat et sikmesinler.
Ama ya ben onları sikersem?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
O zaman başarmış olursun kardeşim benim.
Gel al silahı, al o silahı.
Tamam abim, cansın abim.
Babadan sana armağan ha.
Babacım be.
Biri var, Sky biri var. Kör at, kör at. Ya atsana körü.
Dur. Dur dur. Dur bağırma dur.
Lan ne var lan, atsana körü.
Lan ne var sansana?
Öldüm Sky. Sky. Fuck me, fuck me.
Açılın. Hemen.
Baba yine sizi kurtardı.
Herkesi ben şey yapmışım.
Oğlum.
Abi, abimsin. Sen benim hayatımdaki en iyi gördüğüm abisin.
Siktir git lan buradan.
Anlayamazsın.
Sky geç kafanı göster. Ölürsen bari sen öl. Gösterdin mi kafasını?
Keşke yarakın kırılsaydı.
Dön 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 dön. C'ye dön.
A'ya gelin baba.
Ayda biri var.
Ya amına koyayım, amına koyayım. Aa!
C'de düştü.
Pislikler doğru gitsin lan bu hayatta.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Şurada.
Ah, ah, gördün mü ben amına koyayım?
Anladın mı?
Ne oldu ya? Ben böyle baktım abi.
Amına bir işe yaramadı lan. Orada adam vardır dedim, işe yaramadı.
Abi bana pusu kurdular.
Spike A'da düştü.
Ananı avradını.
Ya.
Ananı avradını. Heh, aferin.
Öyle Orada şey var.
Götür.
Sky benimle gel.
Ya.
Abi orada.
Hep bu virüs son yüzünden var ya.
Lan durun lan. Adamlar yukarıda, dikkat.
Sağda geliyor.
Mermi abi.
Ya mermi diyen ağzını sikeyim senin. Mermi diyen ağzını sikeyim.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
Ah ben senin aklına niye uyudum? Özür dile lan benden.
Özür dilerim abi.
Abi bir daha senin işine karışmayacağım de.
Kötü bir şey yaptıysam özür dilerim.
Abi kötü bir şey yaptıysan beni siksinler de.
Abi kötü bir şey yaptıysan beni siksinler.
İnşallah sikerler. Çok konuşan kadından hoşlanmam. Spike kur.
Yes, I dozon.
Vurmuyorum.
Helal olsun. Gel beni koru şimdi.
Soda geliyor.
He, ben seni koruyayım. He.
Bir dakika, hayır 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 hayır.
Bir düşman kaldı.
Can ver, can ver, can ver. Can ver, beni sikecekler.
Sikmeseler bari.
Vermeyeceğim valla, param gidiyor.
İnşallah seni vururlar.
Abi senin için.
Geldiler, dikkat et.
Lan bitti.
Abi geldiler abi.
Arka abi.
İntikam alınmıştır. Sky sen niye öldün canım?
Ama adam öldürürken öldüm. Spike.
Adam öldürürken öldün.
Evet.
Ne oldu, adam mı sana kaydı?
<laughs> Bitti, böyle oldu.
Paramı geri istiyorum.
Aha ben de adam öldürürken öldüm. Ben dönerin sağına, soluna, önüne, arkasına, ortasına ya koymuyorum.
Spike yerleştirmeyen ölsün.
Kim o? Nerede o?
Ben Reyna benden çektiğin ne lan senin?
Ağlamayacağım.
Ağla ağlama ağlama.
Ağla.
Ağlamayacağım.
Ağla lan.
Bu yarının son turu.
Ağla lan ağla, üzülme ağla lan.
Aha adam.
Ağla lan ağla. Arkadaşlığını hiç beğenmedim ha. Hiç iyi bir arkadaş değilsin. Sana söyleyeyim bunu.
Ne yapayım ya?
Yerde.
Hayır ya.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan reis?
Kafadan geliyor.
Aa ben öldüm, ben öldüm.
Sana demedim, karşıdaki dedim.
Baba öldü. Baba öldü oğlum, baba öldü.
Spike yerleştirildi.
Ya.
3. Bir düşman kaldı.
O da kaçta burada.
12 mermi sadece.
Ben öldüm, baba öldü, baba öldü, baba öldü, baba öldü.
Oh.
Sky, 24 yıldır bu dünyada yaşıyorum. 24 yıldır bu dünyayı varlığımla şereflendiriyorum bu dünyayı.
Evet 24 yıldır.
24 yıldır.
Helal olsun ulan.
Ananam.
Bomba!
Abi kapı yedi.
Ayakta kalan son oyun.
Yeter lan yeter!
Seç kapıyı.
Oğlum ben öldüm, ben öldüm. Baba öldü baba. Baba ne oğlum, baba öldü baba hadi.
Babayı öldü.
Hadi geç bir sikeye birini öldür.
Babayı kim, babayı öldüren kim? Babayı öldüren kim?
Şey Reyna.
Tamam o şimdi intikamını alıyor.
Git başımdan. Yük kalmadı.
Ha ha aynen aynen.
Yük kalmadı.
Aferin lan.
3. Ultim hazır.
Arkadan geliyor.
Bela.
Arkacı götten seviyor. Lan buradalar lan.
Ciao. Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikerim böyle oyunun ha.
Oğlum nasıl öldüm ben?
Gülme lan.
Oğlum ben nasıl öldüm?
Robot.
Baba ben nasıl öldüm baba? Ayakkabı ayağa koymayacaktım, ben sinirlendim şimdi.
Ah. Dur ikimiz oyunu alacağız dur.
Abi kapıyı kapatmışlar.
Çanta yolda.
Dur.
Bomba!
İnşallah ölürsün Sky.
Ayakta kalan son oyun.
Ay.
Arka geldi abi.
Helal.
Baba daha ne yapsın? Baba daha ne yapsın baba? Baba daha ne yapsın?
Çok heyecan yapıyorsun dedim.
Ben mi? Yatakta göreceksin, hiç heyecan yapmıyorum yatakta.
Hanımefendi ben deliyim.
Bomba!
C abi galiba.
Çanta yolda.
Amına koyayım, planım yine olmadı.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır hayır, kalk kalk kalk, adamı vur kalk. He aferin aferin aferin, böyle hiç şaşma. Hep böyle oyna. Alnımıza sürülen bu kara lekeyi baba temizleyecek, siz hiç merak etmeyin.
Tamam abim, cansın abim.
Merak etmeyin, baba çözecek. Önden gir lan Viper.
İyi, geliyorlar.
Ulti abi.
Hayır.
Zor! Bomba patla lan.
Aa. Arkamda Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman Reyna diyorum. Reyna pardon.
Yara yedik, yara yedik, yara yedik.
Geliyorlar.
Ay anasını soka.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Düştü. Bir düşman kaldı.
Baba pro.
Ah. Sağda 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 sağda.
Ben kaçar.
Aa, iki kişi kaldı. İki kişi amına koyayım, bizim hepimizi temizlerse var ya biz çok büyük eşeğiz.
Abi yedi abi yedi hadi abi.
Ne yedi?
Bir düşman kaldı.
Bir düşman mı kaldı? Tamam.
Abi helal.
Aferin.
Hızlı.
İşte böyle oynayacaksınız ya. Niye bu kadar zorladınız? Böyle oynayacaksınız ya.
İşte böyle abi. Böyle böyle abi.
Aynen böyle böyle öğrenecekler işte.
Bak jet geliyor.
C'de düşman görüldü. Bomba! Şahin uç kör oldu.
Abi A gel.
Güm.
Ne yapacaklarım?
A A A. A'ya dal, A'ya dal, A'ya dal, A'ya dal. Hızlı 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 hızlı.
Yerleştirildi. Dikkat yük kalmadı.
Geliyor. <laughs>
Oğlum ben niye kullanmıyorum ultiyi?
Sky inşallah ölürsün. Amin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı vermesin. O nasıl beddua?
Ben.
Değil.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi.
Ananın var ya ama.
Olmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağdan soldan oklar sana ya.
Birliği gösterecekler sana şimdi.
Geliyor geliyor geliyor.
Aha.
Abi bıçak yiyordum az kalsın.
Allah'tan yemedin ha.
Bomba! Söndü. Yük kalmadı.
Can var mı abi?
Ölmüyor bunlar. Hepsi B'de. Alo C. Alo.
Alın size.
Helal abi.
Fokuslandım lan, köpek gibi oynuyorum ha şu an. Oğlum can verecek biri yok mu lan bana?
Gel can vereceğim. Ben gel arkadan gel ama B'den gel.
Oradan gelemem ki.
Spike yerleştirildi.
Çocuk B'den gelsene.
Ben nasıl geleyim oradan?
Gelsin lan o.
Ya bok.
Dolduruyorum.
Abi bunlar yemiyor ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet'i vur lan.
7-40 vurdum.
Spike'ı kurtar lan. Spike'ı tut lan.
Aferin aferin aferin.
Dur dur.
Hayır çöz çöz çöz.
Oğlum basılı dur Ceyden.
Bomba!
Diyorlar galiba.
Ananı avradını ya. Yine ben öldüm ya.
Dikkat!
Ay internetim çok kötü.
Abi 4 düşman engellemişim.
Dostlarımı
Ha, adam 31 kilo almış. Ha, 32 oldu.
İşi bitti. Bu taraftan.
Gel arkaya can verin. Koş arkaya gel.
Ben kaçar. Can isteyen gelsin.
Abi ona can veriyor bize vermiyor bak.
Ha, herkese veriyor bize
Satıcı.
Ay uydurma.
vermiyor. Herkese ver bize verme zaten.
Bu üç. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Allah Allah. Helal olsun lan size. Oğlum yapabiliyordunuz, niye yapmadınız? Elinize sağlık.
Savunucular kazandı. Ultim hazır.
Harika bir yermiş.
Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız aşağıdan butonundan like atıp halen daha abone değilseniz abone olup zilleri açmayı lütfen unutmayın. Diğer çarşambada görüşmek dileğiyle. Bay bay.